Hoş geldiniz. E, bugünkü okuma programımızda daha birlikteyiz. Bugünkü e, okuyacağımız konu İslam dünyasında İslam dünyasının genel kabulüne uymayan bazı görüşler e, serdedilmektedir, ileri sürülmektedir. Kimler tarafından? Özellikle ba- e, bazı alim insanlar tarafından, ilahiyatçılar tarafından bazı görüşler e, ortaya sürülmekte. Bu görüşlere Bediüzzaman Said Nursi'nin genel olarak bir bakışını okuyacağız. Bununla ilgili tabii ki bir sual var. O suali okuyalım önce. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sual, alemi İslam ulemasının ortalarındaki müthiş ihtilafata ne dersin? Reyin nedir? İslam alemindeki e, alimlerin aralarındaki müthiş ihtilaflar olabilmektedir. Müthiş tartışmalar olabilmektedir. Bu konuda ne dersin? Bu konuda e, reyin nedir? Tercihin nedir? Soru bu. Cevap, ben alem İslamiyet'e gayrimuntazam veya intizam bozulmuş bir meclis mebusan ve bir encümeni şura nazarıyla bakıyorum. Evet, bakışı e, anlatmak için e, böyle bir cümleyle başladı. Nasıl bir cümle? Ben tüm İslam alemine e, bir e, parlamento nazarıyla bakıyorum ve bir danışma meclisi e, olarak bakıyorum. Bütün İslam dünyasındaki bütün alimlere e, böyle bakıyorum. Şeriattan işitiyoruz ki rey cumhur budur, fetva bunun üzerinedir. Evet, genel olarak edille-i şer'i e, var biliyorsunuz. Kitap, sünnet, icma, ümmet, kıyas, fukaha olmak üzere edille-i şer'i dörttür denilir. E, burada e, edille-i şer'i yani e, şeriattan işitiyoruz ki rey cumhur budur. Yani e, rey cumhur yani tüm İslam dünyasındaki e, genel kabul, genel kabul şu şekildedir. İşte fetva bunun üzerinedir e, diye e, görüş beyan ediliyor ve e, Yani bu konudaki genel kabul böyledir, fetva bunun üzerinedir e, şeklinde konuşuluyor. Peki şeriattan işitiyoruz ki rey cumhur budur, fetva bunun üzerinedir. Genel kabul bu şekildedir, fetva bu şekildedir. Bu şekilde amel edelim e, şeklinde konuşuluyor ve bu, evet. İşte şu, bu meclisteki rey ekseriyetin naziresidir. Yani bu ifade, yani şeriattan işitiyoruz ki rey cumhur budur, fetva bunun üzerinedir. İşte bu şu anlama geliyor. Bu meclisteki rey ekseriyetin naziresidir. Yani bu, bu ifade demek ki yukarıdaki ifade meclisteki rey ekseriyetin, yani o tüm İslam dünyasını bir parlamentoya benzetti ya, İslam alimlerinin oluşturduğu bir parlamentoya, ama düzenli bir parlamento değil de tek bir odaya toplanmış bir parlamento değil de düzensiz bir parlamento, yani İslam'ın her tarafı, İslam dünyasının her tarafına serpilmiş, dağılmış bir e, meclis-i mebusan olarak söylemişti. E, işte e, e, şeriattan işitiyoruz ki rey cumhur budur, fetva bunun üzerinedir, sözünü, bunun üzerinedir sözünü duyduğumuz zaman bunu bu şekilde e, şu şekilde de anlayabiliriz. Nasıl şekilde anlayabiliriz? Bu meclisteki rey ekseriyetin naziresidir. Yani e, bu tüm İslam dünyasındaki bu parlamentonun e, genel tercihi, genel tercihleri, çoğunluğunun tercihi, e, çoğunluğunun görüşü bu şekildedir şeklinde de değerlendirebiliriz. Rey Cumhur'dan mada olan kavil, akval, eğer hakikat ve mağızdan hali ve boş olmazsa istidadatın reylerine bırakılır. Ta her bir istidat terbiyesine münasip gördüğünü intihap etsin. Evet. Burada e, rey cumhurdan mada olan akval. Yani şimdi genel kabul, tüm İslam dünyasının genel kabulünün dışında olan kaviller, ekoller ve görüşler, eğer hakikat ve mağazdan hali ve boş olmazsa, eğer o kavillerin içerisinde hakikat varsa ve e, İslam'ın özü mevcutsa, o zaman o kavilleri tercih etme konusu istidadatın reylerine bırakılır. Yani insanların o kavili, o görüşü kabul etme ve o ameli uygulama kapasiteleri ve istidatlarının tercihine bırakılır. Herkes kendi istidatına göre O hakikatten ve mağazdan hali ve boş olmayan kavilleri de, yani e, tüm İslam dünyasının genel kabulünün dışında olan kavilleri ve ekolleri de insanlar, Müslümanlar tercih edebilirler, seçebilirler. Cümleyi bir daha okuyorum. Rey cumhurdan mada olan kavil, akval, eğer hakikat ve mağazdan hali ve boş olmazsa istidadatın reylerine bırakılır. Ta her bir istidat terbiyesine münasip gördüğünü intihap etsin. Her bir insan, her bir e, e, Müslüman e, kabiliyet ve kapasitesine uygun gördüğü ekolü tercih etsin ve kendisine uygun gördüğü, kendi terbiyesine münasip gördüğü e, ekolü, yolu tercih etsin. Şimdi burada e, terbiyesine münasip gördüğü deyince zaten bizim e, bir Müslümanın gayesi nefsini terbiye etmek, Cenab-ı Allah'a kul olmak, Allah'ın rızasını kazanmak olduğuna göre e, her bir istidat da kendi terbiyesine münasip gördüğü ekolü, mezhebi, mesleği e, ve e, ameli e, tercih edebiliyor ama e, hakikatten ve mağazdan hali ve boş olmamak kaydıyla her ne kadar rey cumhur, cumhurun genel kabulün, tüm İslam dünyasının genel kabulünün dışında olan bir ekol de olsa, genel kabulünün dışında olan bir kavil de olsa. Evet. Lakin burada iki noktayı mühimme vardır. İki tane mühim nokta var. Evet, böyle tercih etsin de e, hakikat ve mağazdan hali ve boş olmayan ekolü, kavili tercih etsin de fakat burada tercih ederken iki tane mühim noktaya dikkat etmesi gerekir. Burada haşiye dedi, şu iki noktaya dikkat ile bak, kıymet versen fena olmaz. Yani evet. Bu iki mühim nokta nasıl? Birincisi, şu istidadın meyelanı ile intihap olunan ve bir derece hakikati tazammun eden ve ekalli, ekalliyette, ekalliyette kalan kavil, nefsül emirde mukayyet ve o istidat ile mahsus olduğu halde sahibi ihmal edip mutlak bıraktı, etbaı iltizam edip tamim etti, mukallidi taassüp edip o kavlin hıfzı için muhaliflerin hedmine çalıştılar. Buraya kadar geldik. Bu uzunca bir cümle, bunu yine e, tahlil edelim bu cümleyi. Şu istidadın meyelanı ile intihap olunan, evet, ve bir derece hakikati tazammun eden ve ekalliyette e, olan, kalan kavil. Şimdi e, istidadın e, durumuna göre e, insanlar kendi kapasitesine ve e, kendi terbiyesine münasip gördüğü kavili tercih etsin dedi. Ama burada e, e, iki tane noktaya dikkat edilmesi, edilmek gerekir dedi. Bu noktalardan birincisi nasıl başladı? Şu istidadın meyelanı ile intihap olunan. Evet, istidadın e, tercihiyle intihap olunan, istidadın isteğiyle, meyelanı ile tercih edilen, seçilen ve bir derece hakikati tazammun eden ve bir derece hakikati içerisinde bulunduran ve e, ekalliyette kalan kavil. Ama Cumhur, rey cumhurdan mada olan ve azınlıkta kalan bu kavil, bu ekol, bu ekolü e, evet, nefsül emirde mukayyet, bu ekol nefsül emirde mukayyet, aslında kayıtlı, sınırlı bu ekol, yani cumhur ulemanın, e, rey cumhurun e, dışarısında kalan bu kavil aslında sınırlı bir kavil. Aslında o istidat ile mahsus olduğu halde, çünkü kişi kendi istidat ve kapasitesine göre o kavili tercih etti. Demek ki o, o kavil o istidat ile mahsus. O istidata özel. Çünkü kişi istidadına göre bir kavil seçti ya. Evet. Demek ki burada e, dikkat etmemiz gereken husus e, aslında e, bu kavil sınırlı ve o istidat ile, o istidata özgü olduğu halde, özgü olduğu halde sahibi ihmal edip mutlak bıraktı. Yani bu istidadı, şey, bu e, ekolü tercih eden kişi e, bu e, durumu gözden e, şey yapmayıp, dikkate almayıp, yani kendine özel bir tercih yaptığını, kendi istidadına özel olarak bu ekolü tercih ettiğini ve kendi kendi kapasitesine göre bunu tercih ettiğini, bu ekolü tercih ettiğini dikkate almayıp sınır sınırı kaldırdı ve serbest bıraktı bu ekolü. Herkesin telefon geldi. Evet. Gelen telefonu reddettim. Bekliyorum şimdi kapatmasını. Evet.
Devam ediyoruz. Ha. Şimdi e, o ekolü tercih eden, o ekolün sahibi bu durumu e, görmemezlikten gelip kendine özgü, o istidat ile özgü bir e, ekol olduğunu görmemezlikten gelip dikkate almayıp o ekolü serbest bıraktı, sınırı kaldırdı ve herkese tamim etmeye başladı. Evet, o ekolü tercih edenler, o ekolü tercih etmeye başlayanlar bu ekolü, bu kavili herkese tamim etmeye, umum, umumileştirmeye başladılar. Başlıyorlar. Ve mukallidi taassup edip bu ekolü e, taklit edenler taassupta bulunup o kavlin hıfzı için, o kavlin, o ekolün korunması için muhaliflerin hedmine çalıştılar. O ekolü kabul etmeyenlere, o özel, o kendine özgü olan, kendi kabiliyetine özgü olan o ekolü, o, o ekolü kabul etmeyenleri de yok etmeye çalıştılar. Tamamen bertaraf etmeye çalıştılar. Ve o ekolü, o özel olan o ekolü herkese umumileştirmeye çalıştılar. Çalıştılar. Şu noktadan müsaademe, işte bu nedenle müsaademe, müşagebe, cerh ve red o derece meydanı aldı ki ayakları altından çıkan toz ve ağızlarından feveran eden duman ve lisanlarından püsküren berkler, şimşekli ve bazen rahmetli bir bulut, Şems-i İslamiyet'in tecellisine bir hicap teşkil etmiştir. Şimdi burada işte böyle olunca muhaliflerin de hetmine çalışınca, ortadan kaldırılmaya sıra çalışınca o kişiler şu noktadan müsaademe, çatışma meydana gelmeye başlıyor. Müşagebe başlıyor, birbirlerine zarar vermeye başlıyorlar. Cerh ve red başlıyor ve birbirini e, çürütmeye başlıyorlar. Birbirini çürütmeye başlıyorlar ve reddetmeye başlıyorlar. O derece meydan aldı ki ayakları altından çıkan toz ve ağızlarından feveran eden duman ve lisanlarından püsküren berkler, şimşekli ve bazen rahmetli bir bulut, Şems-i İslamiyet'in tecellisine bir hicap teşkil etmiştir. Şimdi burada yine evet şu noktadan müsa- müsaademe, müşagebe, cerh ve red o derece meydan aldı ki o ekoller arasında bu çatışmadan sonra ayak, ayakları altından çıkan toz ve ağızlarından feveran eden duman, ağızlarından fışkıran duman ve lisanlarından püsküren berkler ve birbirlerini eleştirmekten, şiddetle eleştirmekten doğan şimşekler, berkler ve şimşekli rahmetli bir bulut Şems-i İslamiyet'in tecellisine bir hicap teşkil etmiştir. Aslında Üstad burada ihtilaf-ı ümmet rahmetün, rahmetün hadis-i şerifine de işaret ediyor. Yani e, ümmetimin, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle buyurmuş, e, ümmetimin ihtilafı rahmettir diye. Burada e, buna da işaret ediyor. Şimşekli ve bazen rahmetli bir bulut. Evet, bu tozdan, dumandan filan meydana gelen böyle teşbih ve istiareler var burada. E, şimşekli ve bazen rahmetli bir bulut, Şems-i İslamiyet'in tecellisine bir hicap teşkil etmiştir. Ve böylece bu bulut, bu meydana gelen, bu çatışmadan meydana gelen bu bulut, İslamiyet güneşinin yansımasına bir perde teşkil etmiştir. Lakin Ziya-i Şems'ten tefeyyüz etmesine istidat bahşeden rahmetli bulut derecesinde kalmadı. Yağmuru vermediği gibi ziyayı dahi men etmektedir. Evet, fakat evet bu bulut e, İslamiyet'in önüne bir İslamiyet'in e, tecellisine, yeryüzüne yansımasına bir e, engel, bir perde teşkil etmiş oldu. Bu ihtilaftan ve çatışmadan doğan bulut e, bir e, evet İslamiyet'in tecellisine bir perde teşkil etmiştir dedi. Lakin e, Ziya-i Şems'ten tefeyyüz etmesine, e, İslamiyet güneşinden e, tefeyyüz etmesine istidat bahşeden rahmetli bulut derecesinde kalmadı. Bu bulut e, İslamiyet güneşinden e, istifade edip, evet, şimdi bunu e, İslamiyet güneşi demedi şimdi, Ziya-i Şems'ten tefeyyüz etmesine istidat bahşeden rahmetli bulut derecesinde kalmadı. Güneşin ışığından ışığından e, efendim faydalanarak yeryüzüne e, yağmurlar yağmasına sebep olan bulutlar, yağmurlar yağmasına sebep olan bulutlar rahmetli bulutlardır. Bu rahmetli bulutlar bu derece kalmadı. Bu derece kalmadı. Ne oldu? Yağmuru vermediği gibi ziyayı dahi men etmektedir. Bu güneşten ışığını alıp yeryüzüne yağmurların damlamasını e, sağlamasını beklerken bulutların ne oldu? Bulutlar değil yağmur yağdırmak, değil yağmur yağmurun yağmasına sebep olmak, ışığı da engellemeye başladı. Evet. İşte biraz önce burada Şems-i İslamiyet'in tecellisine e, perde teşkil etmiştir dedi bu bulutlar dedi. Evet.
Şimdi bu noktayı okuduktan sonra ikinci nokta nedir bu ikinci nokta? İki tane noktaya dikkat edilsin denilmişti. Bu e, İslam dünyasının genel kabulüne uymayan ekolleri tercih eden ve bu ekollerin içerisinde hakikat ve mağız bulunan bu ekolleri tercih eden, farklı ekolleri tercih eden insanların iki tane noktaya dikkat etmesi gerek, gerekir demişti. Birinci noktayı okuduk. Şimdi gelir elektrik. Gülşen Hanım, elektriğe bakar mısın? Elektrik söndü. Şimdi açacağız inşallah. Okuyamıyorum. Açıyor şimdi elektriği. Evet, ben prompterden okusaydım ay yine atıyor. Yukarıdaki fişi çek, o bir şeyi okumaya devam edeyim. Ben, heh. Bir dakika, açacağız elektriği. Ah.
Aklıma yapmıyor. Ne yapmıyor?
Sen bana bir ışık ver de ben şunu okumaya devam edeyim ya. Ver. Heh. Şimdi devam ediyoruz okumaya. Bir ikinci noktayı da okuyalım. İkinci nokta, ehliyette kalan kavil, eğer içindeki hakikat ve mağız onu intihap eden istidatlardaki heve ve heva ve nevrus aileye ve mizacına galebe çalmazsa o kavil bir hatar azim kalır. Şimdi e, ekalliyette ka- kalan kavil, evet demiştik ya, e, ekalliyette kalan kavili tercih etme konusu. Azınlıkta kalan kavil, eğer içindeki hakikat ve mağaz onu iltihap eden istidatlardaki heves ve heva ve nevrus ayneye ve mizacına galebe çalmazsa, Onu intihap eden, yanlış okudum, onu intihap eden istidatlardaki heves ve heva ve nevrus ayneye ve mizacına galebe çalmazsa. Şimdi buradaki e, husus nedir? Bu ekalliyette kalan kavilin içerisinde bir mağaz ve hakikatin olduğundan bahsedilmişti. E, içerisinde mağaz ve hakikat, e, evet, bu ekalliyette kalan ve tercih edilmiş olan e, kavil, e, onu intihap eden istidatlardaki heves ve heva ve nevrus ayneye ve mizacına galebe çalmazsa, oradaki hakikat, oradaki öz, o kavilin içindeki, tercih edilen kavilin içindeki öz, e, kişinin istidatlarına ve hevesine ve hevasına ve mizacına galebe çalması gerekiyor. Eğer galebe çalmazsa o kavil bir hatar azimde kalır. Büyük bir zarar içerisinde kalır kavil. Yani tersi, yani kişinin e, hevesi ve hevası ve mizacı o kavile galebe çalarsa, yani o kavildeki e, maz ve hakikate, o kavildeki öz ve hakikate üstün gelirse, kişinin heva ve hevesi, nevrus, e, heva ve hevesi ve mizacı o e, kavilin içindeki hakikat ve öze hakim olursa, o zaman o kavil büyük bir hata içerisinde kalır. Büyük bir zarar içerisinde kalır. Evet, o kavil büyük bir zarar içerisinde kalır. Çünkü zira istidat onunla insiba edip onun muktezasına inkılap etmek lazım iken o onu kendine çevirir ve telkiye eder. Kendi emrine musahhar eder. Çünkü istidat, kişinin istidadı o kaville boyanacak ve onun gereğine, gereği istikametinde değişim gösterecek. Kişinin istidadı o kaville, o, o benimsenen, o tercih edilen ve içerisinde hakikat ve özü bulunduran o kaville boyanacak ve e, o kavilin e, gereği istikametinde değişim gösterecek kişinin istidadı. Eğer böyle olmaz da o onu kendine çevirir ve telkiye ederse, kişinin istidadı ve heva ve nefsi ve heva ve nefsi o kavili kendine çevirir ve onu aşılama yaparsa, o kavili aşılarsa, o zaman o kavili kendi emrine musahhar eder. O kavili kendi emrine boyun eğdirir. Evet.
Onu kendine çevirir ve telki eder, kendi emrine musahhar eder. Cümleyi bir daha okuyayım. İkinci nokta, ikincisi ekalliyette kalan kavil. Eğer içindeki hakikat ve mağaz, onu intihap eden istidatlardaki heves ve heva ve nevrusu ayneye ve mizacına galebe çalmazsa o kavil bir hatar azimde kalır. Zira istidat onunla insiba edip onun muktezasına inkılap etmek lazım iken o onu kendine çevirir ve telki eder. Kendi emrine musahhar eder. İşte şu noktada hüda hevaya tahavvül ve mezhep dahi mizaçtan teşerrüp eder. Evet. İşte şu noktada, işte böyle olduğu durumda hüda ne yapar? Doğru istikamet hevaya tahavvül eder. Yani bu, bu ekol içerisinde hakikat ve mağazı, yani özü bulunduran bu ekol hevaya değişim gösterir. O kişinin hevasına ve hevesi istikametinde değişim gösterir ve mezhep dahi mizaçtan teşerrüp eder. O mezhep, o tercih edilen o mezhep, o yol mizaçtan e, su içmeye başlıyor. Mizaçtan teşerrüp etmeye ve beslenmeye başlıyor. Kişinin mizacından beslenmeye başlıyor. Halbuki kişinin mizacı o ekolden, o tercih edilen mezhepten beslenmesi lazımdı. Burada bir söz söylüyor ve bitiriyor. Arı su içer, bal akıtır. Yılan su içer, zehir döker. Evet. Arı su içer, bal akıtır. Yılan su içer, zehir döker. Evet, burada e, noktalıyoruz bugünkü okumamızı. E, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Evet, nasıl birleştireceğiz bunu?